Ben Türkiye'de yaşamam. Bu pahalılıkla asla yaşamam. Çünkü çok pahalı.
Şimdi orada olan biri olarak
Asla Avrupa'da böyle hiçbir pahalılık yok. Tabii ki kuruşlarla var. Böyle evet, kuruşla, öyle bir TL ile değil.
kuruşla artış var yani.
20 kuruş, 10 kuruş, 15 kuruş artışlar benzin var.
Avrupa'da da var dedikleri bu yani.
Olmaz değil, var. Ya unumuz 90 kuruşsa 1 lira 15 kuruş fazlalaştı.
Bu kadar hepsi yani.
Evet. Pahalılık bu Avrupa'da.
Bizde 110 liradan 600'e çıktı.
Bizde 7 liralık mazot 30 lira oluyor.
Evet.
Unun çuvalı 600.
Şimdi ben eşim kamyonla gelecek. İnanır mısınız? Unu bile ben oradan dedim 20 koli un getir ya paket. Burada mantı falan yapmak için. Baktım çok pahalı.
Oradan daha ucuza geliyor yani.
Tabii ki bize daha ucuz.
Evet.
1 lira benim un.
Evet.
Burada bakayım.
Evet.
Yani
Maalesef.
Eskiden gelip burada yapıyordunuz kışlığınızı.
bu geçen sene falan burada yapmıştım.
Evet.
Artık eşim bu sene biraz eve eşya getirecek. Kamyonumuz var.
Evet.
Dedim unu falan oradan getir. 2 koli falan.
Evet.
Dedim burada mantı falan yaptım. Çok pahalı.
Evet.
Ekonominin geldiği durum
İnanır mısınız? Ben baktım çıktım. Alanlara dedim ki bunu nasıl alıyorsunuz ya, çok pahalı. Tamam orada ben de alırım. Yani sosyal hayatım da var. Her şeyim var ama burada bakayım bu millete ama alıp da yiyorlar yine.
Hı hı.
Nasıl alıyorlar, nereden kazanıyorlar ben çok merak ediyorum.
bu.
Ben Türk marketlerinden alırım oradan. Buradan asla artık bir şey
Evet.
Evet.
götürmem yani. Her sene mercimek, kuru bakliyat falan götürdüm.
Yani siz dışarıdan gelince buradaki farkı daha iyi görüyorsunuz.
Orada daha ucuz.
Günlük yaşayan insan belki gün gün zamı sindirerek göremiyor bazı şeyleri.
Tabii ki. Tabii. Ya inanır mısınız? Bak benim param da değerli. Ben 1000 euro bozduruyorum, 17-18 milyar.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Ama alırken ben şey demeyeyim yani. Almayı istemeyemem. Çok pahalı diyorum. Bu millet nasıl alıyor, nasıl
Doğru, doğru.
Evet.
satıyor?
Mazot 7 liraydı. 30 lira 30 kuruşa yaptım. Ben mi yaptım? Adama petrolcüye diyorum 7 lira beni niye kandırıyorsun diyorum. Git Cumhurbaşkanı'na şikayet et diyor adam.
Evet.
İşine geliyorsa 30 lira diyor. Yani öyle abi, maliyetler arttı. Şu 10 lirayı sattığın kaşığı şimdi 18'e alıyorsun.
Şunu
Evet, onu biz 6,5'a alıyorduk geçen sene. 10 liraya satıyorduk, şimdi 18 lira.
evet.
Bu da en düşüğü. Daha pahalılar da var yani. Piyasa şu an yüksek başkanım. Alana da zor, satana da zor.
Evet.
Adana'dan 20 milyar veriyordum, bu Doblo'yu doldurup geliyordum. Şimdi 50 milyara dolmuyor bile. Kart borcu %20 idi asgari ödeme, %40'a çıkarttılar, kartları ödeyemiyoruz.
Evet. Evet.
O da bize bir darbe oldu.
Evet. Evet.
Bırak %20'sini ödüyorduk, gönderiyorduk.
Evet. Evet.
Şimdi kart ödemenin de asgarisi %40'a çıktığı için biz onu da ödeyemiyoruz. Bankadan bak mesaj geldi.
Kartla da çeviremiyorsun.
Çeviremiyoruz bunu, halka anlatamam ki. Halk bizi para kazanıyor zannediyor.
Evet.
Bak başkanım ha. Ben de ömrümde ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Buna bir üstü.
Bak 3 kez ödeyemediği için diyor bak son ödemeni asgarisini ödeyemedin diyor.
Evet.
Senede 3 kez diyor.
3 kez son ödeme tarihine kadar ekstrenizi minimum tutarından az ödeme yaptığınız için tamamı ödenene kadar kartınız durduruldu.
Artış diyor falan filan diyor yani. Bunu halka anlatamam. Halk bizi para kazanıyor zaten. Ben para kazansam niye kartımı ödemeyeyim, niye faiz ödeyeyim yani?
Evet. Doğru. Doğru.
Şu an durum sıkıntı.
Doğru.
Yani en kısa sürede inşallah düzelir yani.
İnşallah.
Şu anda bu sistemle falan bunun yürümesi imkansız.
Evet.
Biz pazarcıyız, adam diyor ki vergi vermiyor.
Evet. Evet.
Sen kaç para veriyorsun diyor. Ben aylık diyor 300 lira vergi veriyorum. Lan kardeşim ben de 2 milyar mazot yakıyorum ama.
Tabii canım.
Ha senin kiran vergin 2 milyar, benim mazot alıyor.
2000 lira mazotun
KDV'sini ödüyoruz. Herkes ödüyor. Ekmek alıyorsun, ödüyorsun. Hepsini ödüyor zaten.
vatandaş sizi mi suçluyor fiyat artışından dolayı?
Tabii bizi suçluyor.
Evet.
Direkt siz yapıyorsunuz diyor. Yani malımı ben niye burada güneşte yakayım misal?
Evet.
Ben buna borcunu almışsın. Borcunu ödeyemediğim bu mala güneşte solmaya başlamış. Ben niye soldurayım ki bunu?
Evet. Evet. Kaç para bu?
50 milyon.
Şu.
Ben buna para bağlıyorum yani.
50 bin lira değil mi?
Geçen sene bunu biz misal 20'ye alıp 30'a falan satıyorduk.
Evet.
Yani Adana'da ben caddede bunları alırken vallahi yürüyemiyorum ya sıcaktan.
Evet. Evet.
Nefes alamıyoruz biz bunları.
Tabii.
Bir kapıdan da vermiyor. Birinden birini alıyoruz. Birinden birini buluyoruz. Birinden birini buluyoruz.
Evet.
Toparlıyoruz.
Evet.
Daha iyisini satmak isteriz ama daha ucuzunu getiriyor.
Kaç para ayırdın cebe alışveriş için? 100 lira ayırdın.
100 lira.
Nasıl fiyatlar ihtiyacını alabilecek misin?
Alamıyor ne bileyim ben, aldığımız kadar 100 liralık bir şey alacağım.
100 lira. Paranın yettiği kadar.
Yettiği kadar.
Ya arkadaşlar öyle.
He, yettiği kadar alacağım. Hayat pahalı.
Eskiden insanlar bir haftalık ihtiyacını çıkartıyordu.
Yani.
Pazara geliyordu, alıyordu.
Öyle.
Şimdi cebine bir para koyuyor.
Yevmiyeciliğine 100 lira alıyor. Ha.
O para ne ederse onu alıyor.
Neydi son alacak.
Doğru mu ablacığım?
Doğru.
Nasıl görüyorsunuz bunu? Nasıl düzelecek?
Evet.
Kime ne diyeyim?
Yani sandıkta ne diyeceksiniz bu duruma?
Sandık gelince o zaman görecek ne diyeceğimizi.
O zaman bak. Şu an cebimi düşünüyorum diyorsun.
İnşallah.
Evet.
Cebimi düşünüyorum tabii ki. Sandıkta gelince bakacak duruma.
İnşallah Allah hayırlısını
Evet.
Vaziyet neyse o. Haklıyı haksız o zaman görecek.
Eskiden 100 lirayla, bu eskiden derken 30 sene önce değil, bir sene önce, tabii 1,5 sene önce şehirde, evet, şehirde insanlar şunu alıyordu.
15 liraya huni alıyorduk. Şu bir yiyecek bir günlük hurdalık. Bak.
Poşet eliyle taşıyamayıp arabayla taşıyor. Doğru mu ablacığım?
Doğru tabii ki.
Şimdi herhalde iki poşette olur gidersin.
Yok ince bunlar alacağım o da gidecek.
Evet.